Instagram arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bu sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda çark çevirme var ve yanımda arkadaşlar Sosis Efe var. Oğlum hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yeni videoya hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çark çevirmede kimler var? Şimdi size teker teker onları sayacağım arkadaşlar. Hazırsanız hemen şöyle saymaya başlayalım arkadaşlar. Burada kimler varmış hemen bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Sonic var. Sonra Elsa var. Sonra Marshmallow var. Aa burada Dead Pies var yani. Benim yakın arkadaşım olan Metin var. Burada Korkunç Ay var. Burada Piggy var. Aa burada da yakın arkadaşım olan Ferited var. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir tane de Siren Kafa var. Arkadaşlar siz olsanız hangisini seçerdiniz? Hemen yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, doğru bilen arkadaşlar kalp atacağım ve kanalına abone olacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi beş kişinin ismini sayacağım. Bunlardan arkadaşlar beşi de kanalıma abone olup bildirim açmış, like atmış ve yorum atmış kişiler dünkü videoya arkadaşlar. Hazırsanız saymaya başlıyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ilk önce Arda var arkadaşlar. Sonra Murat yapmış. Teşekkür ederim Murat'cığım sana da. Sonra arkadaşlar Azerbaycanlı bir arkadaşımız yapmış, Muha- Muhammed diye arkadaşlar. Ee, dördüncü olarak da İki tane de kız söyleyeceğim arkadaşlar. Birisi Selen, diğeri ise arkadaşlar İrem. Teşekkür ederim onlara da, sağ olun, iyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Enes Arslan ailesine bu katkınız için teşekkür ederim. Hadi bakalım oğlum, hazırsan ilk önce çarkları çevirmeye başlayalım.
Aa, baba bir şey söyleyeceğim. Ondan öncesinde biraz like istesek onu söylemedin.
Aa, evet arkadaşlar doğru söylüyor Efe. altı yüz elli binlik dev ailemize katılmak istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim açmanız yeterli. Ve arkadaşlar yorumlarda sizden kaç bin like istiyoruz? Beni seviyorsanız arkadaşlar burada kaç tane e, şey var, e, karakter var. Şöyle arkadaşlar beş yüz beş yüz sayacağız. Buna beş yüz like, buna beş yüz like, etti bin like. Sonra buna beş yüz like, buna beş yüz like, etti iki bin like. E, sonra üç bin like, dört bin like. Hadi bakalım Enes Arslan ailesi, dört bin like bizim için hiçbir şey. Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyorum. E, bir de like'larınızı da bekliyorum. dört bin like getirirseniz teşekkür ederiz. Kimin istiyor, kim istiyor?
Arkadaşlar ben istiyorum. Lütfen beni kıymayın.
Hadi bakalım arkadaşlar, Efe'nin şerefine sizden dört bin like istiyoruz. Hadi bakalım kırmayın. Hazırsanız arkadaşlar şimdi çarkı çevireceğiz değil mi oğlum?
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız çarkı çevirmeye başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu böyle böyle hızlandıracağım arkadaşlar. Sonra bunu bilmeyenler için varsa arkadaşlar hemen açıklayayım şöyle. Arkadaşlar böyle oku çevireceğim ben. Şöyle şöyle sallayacağım. Hangisini tutarsa, mesela buna mı tuttu? Bu neymiş? Korkunç ayla e, Peki arkadaşlar gördüğünüz gibi pembeye gireceğiz. Ee, ondan sonrasında şöyle çevireceğim çevireceğim çevireceğim. Neye geldi? Sony'ye geldi. Onlardan birisini anladınız büyük ihtimalle. İzleyen kişiler bilmiyorsa onlara da söylemiş oldum arkadaşlar. Hazırsanız şimdi buradan herhangi birisini seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangisine gelecek. Maviye gelirse Sonic'le Elsa, pembeye gelirse Piggy ile Korkunç Ay, yeşile gelirse Dead Pies'le Marshmallow, e, kırmızıya gelirse Ferit'le Siren Kafa. Hadi bakalım. Hazırsan oğlum aç başlıyor.
Hadi baba başla başla başla.
Hazırsınız arkadaşlar. Çark çevirme başlasın. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle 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 çeviriyorum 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 hoppala. Ve pembeye geldi arkadaşlar. Pembede ne var? Korkunç Ayla Piggy var arkadaşlar. Hazırsanız ilk önce pembeye giriyoruz.
Evet, hadi baba pembeye giyek.
Hadi bakalım oğlum, hazırsan sen de gel şöyle. Sosis oğlum sen de gel. Hazırsanız arkadaşlar pembeye şöyle girelim. Bakalım pembede neler varmış. Şöyle arkadaşlar burada sandık var. Sandıkları açacağız. Oo iyi iyi. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama e, şey çıktı. Demir kılıç ve bir tane silah çıktı. Pistol. Aa ay.
Merhaba Enes, hoş geldin.
Hmm, hoş geldin Enes.
Aa siz misiniz yine ya? Of of. Sizi şimdi tokat manyağı yapacağım da. Ondan öncesine ben şuradan bir geçebilir miyim? Sen geçme. Aa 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 ölüyorum. Aa, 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 aa. Bir kalbim bir kalbim kaldı. Ye şunu ye ye. Aa, arkadaşlar gördünüz mü nasıl vurdu? Ölüyordum az kalsın.
Baba iyi misin baba?
Oğlum çok sert vuruyor bunlar. Sen kime vuruyorsun?
Aa, gel buraya. Sana vuramıyorum diye kendini bir şey sanma. Aa.
Ah öldürdüm arkadaşlar. Kanı çıktı. Tamamdır, şuradan şöyle devam edelim. Eyvah eyvah çok fazlalar ha. Çıktım çıktım arkadaşlar. Sonra ta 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 ta. Sen de geber, sen de geber.
Hayır. Aa.
Ah öldürdüm arkadaşlar. Bunların da kanları çıktı. Ah arkadaşlar hadi devam ediyoruz. Hop buradan da şöyle geçtim. Aa ay var yine burada. Ay arkadaşlar şöyle vurdum kaçtım vurdum kaçtım. Hah, gel bakalım ay. He, ne oldu, vuramıyor musun? Al sana al sana.
Gel buraya, geberteceğim seni. Aa, vurma. Aa.
Ha, öldürdüm arkadaşlar onu da. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar oğlum gelseniz içeriye.
Aa, baba korkuyorum, çok sert büyüyor diyorsun.
Tamam siz dışarıda bekleyin. Doğru söylüyorsunuz oğlum. Çok sert vuruyorlar valla. Ah Piggy'ye vurdum kaçtım. Piggy ha ha ha. Aa geldi. Al sana.
Ne, gel buraya, seni öldüreceğim Enes.
Ha sen kimi öldürüyorsun? Al sana al sana. Hop arkadaşlar Piggy'yi de öldürdüm. Tamam süper, devam edelim. Şöyle arkadaşlar burada ay var. Hadi gelsene ay. Hop arkadaşlar yanıyor ay. Gelsin bakalım gelebilecek mi? Aa geldi. Hop geber ay. Hop bunu da arkadaşlar böyle böyle keseceğim arkadaşlar. Çünkü diğer türlü kesemem bunları. Çok sert vuruyorlar. Güçlenmişler arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Aha burada bir tane Piggy var. Vurdum kaçtım vurdum kaçtım vurdum kaçtım. Ah, ah, kaçtım tamam.
Aa baba aşk aşkına ölüyor sandım.
Öl, <laughs> ölmedim oğlum. Hop buna da böyle vurdum Piggy'ye de tamamdır. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Hop bu ateşleri de artık söndürelim. Bunlardan geçtik. Eee bitti mi? Oğlum burada hiçbir şey yok.
Nasıl baba bir şey yok. E peki bu ne? Ne oldu yani?
Hmm, oğlum ben de anlamadım ki, gidecek yer yok. Arkadaşlar burada bir şeyler var. Burada bir yerden bir yere geçmemiz lazım. Yanlışlık olması lazım arkadaşlar. Sizce tahminleriniz varsa yorumlarda yazın. Bence gizli kapı var diyorum. Sen ne diyorsun Efe?
Ee, baba bence bir kıymamız lazım.
Hmm, arkadaşlar sizce hangisi, gizli kapı mı var yoksa bir yere mi kıracağız? Yorumlarda yazın bakalım. Bence hiçbir yeri kırmayacağız arkadaşlar. Bence gizli kapı var. Şöyle arkadaşlar sağa tıklayalım bakalım gizli kapı var mıymış? Aha! Vallahi arkadaşlar bir şeye sağa tıkladım. Şöyle arkadaşlar bakalım. Ee, bir şey az önce ben sağa tıkladım ya. Aha!
Vallahi bak bir şeye sağ tıkladım arkadaşlar. Burada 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 bir yerde. Aha buldum. Hop Piggy gel bakalım. Çıkabilir mi? Aa, aa kaç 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 kaç. Ha Piggy gelsene. Hop gel oğlum. Geç şuradan. Şunu şöyle. Aa o ne öyle? Ne vurdu arkadaşlar bana öyle?
Ne oldu baba?
Bir anda bir şey vurdu oğlum. Vallahi çok pis vurdu hem de. Arkadaşlar şuradan devam edelim. E nereden de buradan mı giriyorduk? Şöyle arkadaşlar, aa açmamışım. Ah açtım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şunu da söndürelim. Hop şunu da arkadaşlar. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Ha, ha, kaç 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 oğlum kaç. Ha, gel bakalım ay. Sen de gebereceksin şöyle arkadaşlar. Ayı da gebertelim şöyle. Hop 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 geberttik arkadaşlar. Aa silah çıktı, süper ya. Tamamdır arkadaşlar. Hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar onları güzel bir benzeteceğim. Siz merak etmeyin. Şöyle e, niye açılmadı burası be? Arkadaşlar nasıldı ya? Hah açıldı galiba. E geri kapandı. Ah açıldı galiba. E, ne var burada anlamadım ki. Heh geçtim tamam. Sen Piggy geber. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silahla çok basit oluyor. Eee buradan da geçiş yok. Aa tek de açtım arkadaşlar. Piu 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 piu. Geberin. Geberttim. Şöyle bakalım burada da kesin geçiş var. Eee yok.
Ee, ne oldu baba, buradan geçiş yok mu?
Yok oğlum yok. Oha ne yapacağız? Aa yeraltı var. Vay canına. Hop Piggy'ler merhaba. Aa çok sert vuruyorlar. Ha, durun arkadaşlar onları öldürmem lazım. E nasıl sıkacağım ki? Sıkılıyor mu böyle? Aa sıkabiliyorum galiba arkadaşlar. Vallahi sıkıyorum arkadaşlar.
Enes dostum yardım et. Hah, teşekkür ederim Enes, sağ ol dostum.
Ah ya Sonic burada ne işin var senin? Seni mi hapsetti bunlar?
Evet dostum, beni hapsettiler. Bana bir tane altın elma verir misin? Teşekkür ederim dostum. Hadi gidelim.
Tamam. Ah, oo arkadaşlar güzel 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 şeyler çıktı. Hemen arkadaşlar şuradan zıplama şeyini taktım. Bu oksijen tankı da vardı arkadaşlar. O ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Ama arkadaşlar şöyle çıkalım. E nereden de buradan? Buradan mıydı? Aa buradan da. Tamamdır oğlum. Çıktık buradan. Huh. Arkadaşlar ama güzel ha. Beğendim ben. Siz de beğendiniz mi? Yorumlarda yazın bakalım. Şöyle arkadaşlar arabayı koyalım. Of be, arabaya bakın arkadaşlar.
Vay dostum, araba çok havalı.
Evet Sonic çok havalı bir arabam var. Arkadaşlar sıra diğer çarkta. Hadi bakalım hazırsanız şimdi diğer çark çeviriyorum şöyle hoppala. Aa arkadaşlar nereye gitti o öyle? Şöyle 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 hoppala. Oo Sonic'e geldi arkadaşlar. Woo! Çok fazla uçtum. Şöyle arkadaşlar şimdi Sonic'e giriyoruz. Yani maviye giriyoruz. Burada ne var? Altın ve o gördüğünüz gibi arkadaşlar burada diamond yani elmas kılıç var. Merhaba Sonic Egze'ler.
Hmm, hoş geldin dostum. Ne oldu, sorun ne?
Sorun sizsiniz. Alın bakalım size. Alın alın alın. Gelin bakalım. Hepinizi öldüreceğim. Oo ne kadar sert vuruyorlar. Oo öldüm. Siz var ya çok nasıl bu kadar sert vuruyor arkadaşlar bunlar. Bunların bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bunlar bu kadar sert vurmuyordu. Bunlar güçlenmiş. Ah öldü. Piu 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 ta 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 ta. Şöyle arkadaşlar şimdi bunları uzaktan öldüreceğim. Piu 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 piu. Gel bakalım. Hop sen de geber. Sen de sen de. Abi bir dakika altın elma yiyeyim arkadaşlar, öleceğim. Şöyle altın elma yiyelim. Tamam. Sen de gel. Al bakalım sana. Hop şunu da arkadaşlar öldüreyim. Ta ta ta. Tamamdır.
Dostum çok iyisin. Şimdi Elsa'yı kurtaralım.
Aa Elsa. Merhaba Elsa. Ha, iyi misin?
İyiyim Enes, teşekkür ederim beni kurtardığın için. Sağ ol. Beni karlar ülkesinde bekliyorlar.
<laughs> Tamam Elsa gidersin. Aa sandık boş.
Evet, o bu çünkü buraya seni sadece tuzak olarak çekmek için kullandılar.
Oh, o zaman hadi çıkalım ya. Gerek yok zaten. Ne olacak?
Ne oldu baba? Ayşe abla merhaba.
Merhaba, merhaba tatlım, iyi misin?
Evet iyiyim Ayşe abla, sen nasılsın?
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Elsa'yı da kurtardım. Sonic'i de kurtardım. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Enes Arslan ailesine de katılmayı unutmayın. Hepinize kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yandaki videolara da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. dört bin like'ı da unutmayın ha. Ve bay bay.